Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Örümcek Çocuk. Bugün gördüğünüz tırla gidip bir tane eski bir Supra alacağım. Ayfer Hanım'dan. Evet, Ayfer abla dedi ki bende bir tane Supra var. Ben de gelip alacağım dedim. Şimdi oraya gidiyorum. Biraz şehrin dışında, o yüzden bayağı uzak. Az önce yolu kaçırdım. Geri geri şey yapıyordum şimdi. Evet, bayağı uzak arkadaşlar. Neredeyse 150 kilometre geleceğim Supra'yı almak için. Ve bayağı da şey yani trafik de var. Bakalım gidebilecek miyiz, yapabilecek miyiz? Evini bulabilecek miyim? Çok merak ediyorum çünkü ilk defa geliyorum buralara. Şöyle makas ata ata gideceğim çünkü çok heyecanlıyım. Bildiğiniz gibi Supra alacağım. Ve dedi ki Supra çok iyi kullanılmış diyorum falan dedi. Eşim öldükten sonra bir daha da kullanmadım falan dedi. Dedim acaba Allah Allah çok iyi bir Supra mı falan diye. Şimdi gidip bakacağız arkadaşlar. Çok merak ediyorum nasıl bir Supra. Bayağı da ucuza yazdı yani. Dedi ki bana işte 15.000 dolara alabilirsin dedi. Ben de çok merak ettim. Gideceğim alacağım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Supra'lar 15.000 dolara bulmak imkansız neredeyse. Bir de MK4 bildiğiniz gibi 4. nesil en favori en popüler nesil. Şu anda oraya doğru gidiyorum. Arkam boş ama dönerken dolu döneyim inşallah. Buradan sonra dönmemi söylüyor navigasyon. Hadi bakalım dönelim. Şöyle yanlayarak dönelim. Supra alacağız sonuçta. Oo, gördünüz mü? İşte böyle. Tır dediğiniz böyle söylüyor. Arkadaşlar bu tırların türüne flatbed deniyor. Yani flat düz, bed de yatak deniyor. Aslında bed arkadaki dorse anlamında. Flatbed arkası düz dorse, yani üstüne bir yük koyabilirsiniz. Her şeyi koyabilirsiniz. Araba gibi şeyleri yükleyebilirsiniz. Şimdi nereden gidiyorduk acaba? Çok merak ediyorum. Buradan bir U dönüş yapacağım çünkü yanlış geldiğimi düşünüyorum. Hadi bakalım dönelim şöyle. Allah. Allah vurduk onu. Neyse sorun yok. Yaptırırız. Oy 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 oy. Aa, önüme niye çıkıyorsunuz ya? Önüme çıkıyorlar, sonra ben de uyumak zorunda kalıyorum. Gidelim bakalım, alalım şu Supra'yı. Supra'yı çok merak ediyorum. İyi bir şey falan dedi çünkü eşi çok hastaymış. Önceden ona çok bakım yapıyormuş. Ama eşi öldükten sonra bir daha hiç kullanmamış, kullanmak istememiş şahsen. Dedim ben alayım onu, çok güzel modifiye edeyim falan dedim. O da olur ben sana güveniyorum dedi. Annemin arkadaşı arkadaşlar bu arada. Şu anda gideceğim, bakacağım, çok merak ediyorum. Buralarda çok garip yerler ya. Şuna bakar mısınız? Tarım alanları falan var. Seralar var. Ondan sonra samanlar var. Evet, geldik köy alanına. Bakın burası tam bir köy. Aha, şu kırmızı siyahın olduğu yer. Evet, kırmızı pick-up var dedi önünde. Burası. Geldik arkadaşlar. Şöyle ben tığımı çekeceğim buraya doğru. Şöyle gel gel gel. Geldi. Evet. Ayfer abla. Ayfer abla orada. Ayfer abla orada.
Günaydın Ayfer abla, nasılsın? Evet, sende bir supya varmış, bana öyle söylemiştin telefonda. Ben de almaya geldim. Almadan önce birkaç test yapsak iyi olur. Nerede? Arkada mı? Arkaya niye koydun ki? He, tamam. Arkadaşlar Ayfer ablanın suprası arkada saklanıyormuş. O yüzden şimdi onu çıkartmak için tıyı çıkartmamız gerekiyormuş. Gidiyor şu anda, ben çok merak ettim arkadaşlar. Aslında ben de arkaya gidip bakabilirdim ama şu anda görmüyorum. Çok merak ediyorum nasıl bir... Siz gördünüz arkadaşlar. Şu anda siz gördünüz. Ben görmedim. Hala çok merak ediyorum nasıl bir Supra. Bana yazar mısın? Söyleyin arkadaşlar. Aa, bu ne? Arkadaşlar. Bu ne ya? Bu nasıl bir Supra? Ayfer abla sen bana hiç böyle dememiştin. Tamam, sen bana dedin ki yürüyünde giderinde sıkıntı yok dedin. Mis gibi Supra dedin. De bu böyle değil yani, ben buna 15.000 veremem. Ama bir test sürüsüne çıkarım bakalım, ben çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu arabanın hali ne böyle ya? Ayfer abla ne yaptınız siz bu arabaya ya? Uzaydan mı fırlattınız? Ne yaptınız? Tırların arasında sıkıştı da böyle mi oldu? Ne bileyim, üzerinde filler mi zıpladı? Maymunlar dans mı etti, ne yaptı? Ben çok merak ediyorum şahsen yani. Ay arkadaşlar, alınır mı acaba? Şimdi içinde bir ukde kaldı arkadaşlar. Acaba alınır mı alınmaz mı? Ben bilmiyorum ama alacağım herhalde arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi bulmak zor. Bunu tahmin edebileceğimi düşünüyorum ben. Gidelim de alalım o zaman arkadaşlar. Ayfer ablaya da parasını verelim. Sonra Supra'mızı alıp modifiyeye başlayalım. Ben çok merak ediyorum bu arabayı. Oo, yanlar mı acaba? Yanlamaz, yanlamaz. Bu şekilde yanlamaz arkadaşlar. Gidip ilk önce bir arabayı tamir etmemiz lazım. Tamam. Gelelim şöyle. Ben bir yerleştireyim şimdi flatbed'i. Flatbed'in arkasına yerleştireyim. Ya ben hiç böyle beklemiyordum arkadaşlar, biliyor musunuz? Neyse, Ayfer ablaya parasını vermiş olduk bu sayede. Hadi bakalım gidelim. Arkadaşlar Supra'yı aldık. Şimdi modifiyeye doğru gidiyoruz. Supra'yı çok güzel bir arabaya çevireceğim. Çok güzel modifiye edeceğim. Belki sokak yarışlarına katılabilirim ama şu ana katılmayı düşünmüyorum. Çünkü bu Supra bildiğiniz gibi daha eski. Modifiye etmem lazım, tamir etmem lazım. Sonraki sorunlarla karşılaştıktan sonra tekrar tamir etmem lazım. Ondan sonra bakıp yollarda hafif hafif gazlamaya başlamam lazım. O yüzden önümde bayağı bir yol var. Yaklaşık 1-1,5 yıl bu arabayla hiçbir sokak yarışına katılamam. Evet. Hoppa, flatbed de ağırlık gelince daha iyi gitmeye başladı. Şimdi bakın gördüğünüz gibi nasıl yanlıyor, görüyor musunuz? İşte benim sevdiğim arabalardan bir tanesi de bu flatbed. Çünkü büyük arabaları sürmeyi hem severim hem de bildiğiniz gibi iki tane araba taşıyabiliyorsunuz bunlar. Çok merak ediyorum, hızlı hızlı gitmem lazım. Evet, şöyle makas atarak gidelim. Flatbed'de bile makas atıyoruz arkadaşlar. O kadar heyecanlıyım ve ay tamam, geldik geldik geldik, az kaldı şurası. Evet, modifiyecimiz şurası. Annem satın almıştı geçenlerde burayı. Ben de dedim anne burayı bana ver, ben modifiye edeyim arabayı dedim. O da bana tamam dedi, modifiye edebilirsin dedi. Geldim.
Ben Supra'yı modifiye ederken siz de arabaları beğenmeyi, arabaları yorumlamayı unutmayın. Deyin ki mesela örümcek bebek şu saniyede şu tamponu takabilirdin gibisinden yorumlar yazabilirsiniz. Çünkü sizin de özellikleriniz, sizin de görüşleriniz çok önemli. Bu Supra'yla daha çok işimiz olacak arkadaşlar. Ve evet, şu anda vay vay vay, şuna bakar mısınız? Bence ne olabilir? Evet, şu olabilir. Yok, bir dakika bakayım. Hangisi olsun? Şu iyi iyi, evet. Şimdi ön tampona bakalım. Bu değil, bu değil, bu değil, bu. Bu olsun arkadaşlar. Yok. Bakayım, hatta şu olsun, bu daha güzel. Arka tamponunu şöyle yapsak bence. Bakayım hangisi? Bu dördüncüsü iyi. Etekleri de şunu yapalım. Difüzörünü de bu yapalım. Karbon kaput koyalım, bence çok güzel gözüküyor. Evet, motor güçlendirmesi, transmisyon, fren, süspansiyona indirdik aşağıya arkadaşlar. Şimdi sıra geldi yenge. Yenk yapacağız. Yenk için ben kırmızı düşünüyorum. Supra'da kırmızı renk benim çok hoşuma gidiyor. Evet, hangisi kırmızı olsun? Bu kırmızı bence çok iyi. Bakalım güneşe çıkınca da arkadaşlar ateş etmeye başladı Supra'mız. Şu anda gidip bir gün Ayfer ablaya da göstereyim Supra'yı. Şimdi turbo koyalım, xenon ışıklar koyalım. Sonra Supra plakası koyalım. Aynen. Supra dördüncü şey olduğu için Supra 04 koyabiliriz aslında. Bence mantıklı olur. Ondan sonra tekerlek koymadık. Tekerlek koyalım. Şöyle arkadaşlar Holstein'e HRE 446 koyacağım. Tamam. Şu an çok güzel bir Supra'mız oldu. Gidip dolaşabiliriz birazcık bence. Vay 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 arkadaşlar, Supra'ya bakar mısınız? Woohoo! Evet, işte Supra budur ya. İşte Supra diye budur arkadaşlar. Yeni Supra, Supra değil bence. Çünkü asıl Supra budur. Vay vay vay. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şu güzelliğe bakar mısınız? Şimdi yollara çıkıp birazcık gazlamam lazım. Çünkü bu Supra yerinde durmayı hak etmiyor. Çünkü yolların sahibi bu Supra'dır. Bunlar hiçbiri Supra gibi olamaz. Supra'da of, gördünüz mü, böyle makas atılıyor işte. Şimdi şuradan da gidelim, gazlayalım. Buradan da şöyle geçelim arkadaşlar. Sonra buradan makas atacağım. Oo, aman aman dikkat edelim arkadaşlar. Eyvah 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 eyvah. Tamam, güzel gidiyoruz. Oy tamam, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Şu anda şöyle hafif gel gazlıyoruz. Köprüye doğru yaklaşmış bulunmaktayız. Köprüde hızlanmaya başlayacağım şimdi. Köprüde biraz hızlanmaya hedefliyorum çünkü. Uhu, arkadaşlar 250 gördüm. Aman aman aman, yavaş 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 160 ile makas atıyorum şu anda. 200'e tekrardan makas atıyorum. 210 gördüm. Vay arkadaşlar, 210 ile makas attım az önce. Evet. Şimdi şuraya da geçtik. İleride bir benzinlik var. Benzinlikte bitirelim arkadaşlar. Benzinlikte dinleyelim çünkü Supra daha yeni yapıldı. O yüzden motorunu falan yeni açmayı planlıyorum. İleride benzinlikte duyalım, benzin koyalım çünkü çok hızlı benzin yok <laughs> diye içiyor benzin arkadaşlar. Şuradan bir makasımız var mı? Varmış. Evet, biraz içeriden gösterebilirim size. Şöyle bir daha gaz şey yaparsak, sonra tekrar şey yaparsak şöyle. Oo arkadaşlar, işte buna diyeyim makas diye. Vay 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 vay. Hadi bakalım gidelim şuradan. Duyalım. Oo, kaza oldu. İşte kaza oldu. Gördünüz mü kazayı? Şu araba şu arabaya vurdu. Şimdi şuradan benzinliğe girebiliriz. Benzinlikte alalım arabamızı arkadaşlar. Evet, benzinlikte şöyle. Şöyle yapalım. Ay vurduk. Eyvah eyvah eyvah. Sol ön farı vurduk. Ama sorun yok. Hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Tamamdır. Arabayı şöyle çekelim. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Takip kalmayı unutmayın. Abone olursanız, like atarsanız ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.